Belki de gündem olabilir çünkü şu ana kadar iki kişi biliyorum. İki kişi geçti. Ee, bu oyunu oynamalıyım. Merhaba arkadaşlar, sürekli Indigo Park'ı oynayacak, oynayacağız. Gündemi takip ettiğinde çünkü ben bunu gördüm ve New Game diyorum. Yes diyeceğim. Arkadaşlar şöyle, şöyle bir sorunum var. Bu oyunu oynayacakken. Ee, oyun Merhaba arkadaşlar, sürekli Indigo Park'ı oyun Park, Park'ı oynayacağız.
For all who journey to this newfound paradise, we welcome you.
Bu oyun gündem olduğu için oynuyorum ama şöyle yani gündem olmaya başladı.
Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own.
Belki de ileride gündem olabilir diye oynayacağım bir şeyler olur diye.
In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow.
Ve bir şey daha öğrendim arkadaşlar. Şöyle ki
Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truth that gave rise to our great nation.
evet, böyle Indigo Park'ta bir şeyleri anlatıyorlar. Az önce şey değildi böyle, tam ekran değildi.
Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, and fantasy, where your dreams
Az önce videoya başlamıştım. Tam ekran değildi belki. Tamam dedim. Başlattım. Oyun şeyini seçtim. Tam ekran oldu ve kalbim Ah! Y. A. Y. Anne dedim power işte. Uf ufmuşuz. Enes Sigil. Enes Sigil'mişiz. Evet. Ne yapıyorsunuz? Önemli o dese yazıyor. Oo. Sanırım çok tehlikeli yerlere geldik dostum. Çok tehlikeli şeyler var. Indigo Park. Chapter bir. Birds of the Father. Aa, arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Koş koş koş. İçeriye nasıl girebiliriz? Ee, hadi koş koş.
Hi there, and welcome to Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience.
Aa, sen kimsin? Bugün burada eğlenebilirsiniz falan bir şeyler diyor.
Jump into the world of your favorite character. Wait, you're our first guest in two thousand nine hundred twenty days, four hours, twenty-three minutes, and thirty-eight seconds.
Tarama. Sanki iki bin doksan yediden beri zaman önce şey.
Congratulations! I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be.
Ben Rambly'yim. Ne diyorsun kardeşim?
Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park. Hi, I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered.
Tamam.
Let me just get a good look at you.
Hmm, I don't seem to have your face in our guest list. Is this your first time here at the park, or did you just get plastic surgery? No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit.
Ee, şey merak etme. Seni buraya yazdırabiliriz.
Just follow me to the main gate.
Bilmem ne bilmem ne.
Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer.
Ya bir sus sus be, çok da sen dıbıda ettin. Ramble ile Park Main Gate ne demek lan? Lan ben Main Gate ne demek? Şu. Buraya geleceğim değil mi?
What's the holdup? The gate is open.
Tamam.
Head on into the entryway.
Aa,
Hmm, hold on. My mistake. The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit. Lucky you! You get to be the first person to try our turn on the generator mini Rambly venture.
üç dakika olmuş.
Have fun!
Bana lan. Eğlen. Ne yapacağız? Park. Burada.
Ah, the Indigo Violet Compact Power Generator.
Evet, şimdi burası Indigo Park'ın.
But it seems to be inoperable.
Şöyle bunları toplayalım.
Looks like it's missing a piece. Can you find it?
İndir çalışmıyor. Nereden bulacağım şimdi ben bunu? Gidelim gidelim. Yani neden sabah vakti gelmiyoruz? Çünkü bu korku oyunu. Hay sizinle yapacağınız iş. Ha, buradaymış. Shift'le daha hızlı yürüyebilirsin biliyorum kardeş. Allah'a şükür ışık. Allah'a şükür ışık ya. Evet, burada ışık yok. Allah'a şükür ışığımız var lan. Allah'a şükür. Allah'ımıza şükür lan.
Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park.
Şimdi gerçek zaman. Indigo Park'a hoş geldin. Türkçe'ye çevireceğim. Ee, F ile buraya girebiliyor muyuz? Girmiyoruz. Buraya girebiliyor muyuz? Girmiyoruz. Buradan şuraya takıldım.
Oh, silly Rambly. Every guest needs a critter cuff.
Silly Ramble.
That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff.
Şey senin var be.
I think there's some in the gift shop.
Tamam, buradaymış.
Head in there and I'll get you set up.
Hoş geldin. Bir şey söylesem. Hay senin. Tamam, burası açılmış. Gidelim. Şeyin oyuncağı var onun.
Here you go, buddy. Your very own critter cuff. A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring.
Böyle. Bununla girebilirsin.
Data disclosure agreement included.
Neden bununla giriyoruz? Giyeceğim. Yes. Al al gel. Onu dur lan, oyun kasıyor.
Uh-oh, the door mysteriously locked. Why not test out your band and save the day?
Sen yaptın. Sen yaptın. Sen yaptın. Alıyorum.
on üç dakikam var ve
Hooray! Great work, buddy! Now try entering the park, and we can start our Indigo adventure!
sadece şu anda altı dakikamız. Hadi hadi geç geç geç. Nereye gidiyorduk? Speedrun, speedrun. Sanırım bu bir... Neredesiniz oğlum? Burada mekan var, mekan var falan var. Oyunun bana dediğini mi yapmalıyım? Yapmayacakmışım. Ha, tamam, bunu alacağım. Şunlara bakalım. Şurası açılmıyor. Neden açılmıyor? Bunun yüzden giremiyorum. Tuvaletlerdeyiz, daha girişindeyiz. Daha bir şey olacağını pek bilmiyorum arkadaşlar.
Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be three percent off. Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad?
Bir şey anlamıyorum ki zaten. Anlıyorum da. Nereden gideceğim? Ya neyle eğiliyorum? Neyle yapıyorum? Ne dedin? Buraya mı gideceğim? Ben bileyim. Lan. Orada bir şey olduğuna yemin edebilirim. Orada bir şey olduğuna yemin.
Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride, but it's one of my favorites. Do you know why Rambly the Raccoon loves Rambley's Railroad? Because I like trains.
Ya beni labirent gibi dolaştırıyorsun. Oturdum işte. Ay ya al işte oturdum. Speedrun gide gide. Ya, bu birkaç bölümden oluşuyor. Çünkü YouTube e, uzun zamandır video atmaya izin vermediği için bu bunun sonra editörle
Welcome to Rambley's Railroad. I'm Conductor Rambly.
e, şu anda her şey normal gibi görünüyor. Bak bozuluyor bakın. Bir şeyler oluyor. Bak bir şeyler olduğunu farkındayım. Farkındayım. Bu ne kuş? Kuşçuk. Ben bunu gördüm.
Oh, look, it's Molly McCaw.
It's Molly McCaw, the greatest pilot you ever saw.
F'yle kapat oğlum bir şey.
You sure are, Moll.
Ben bunu, ben bunu yürüyemiyorum.
Why, you only crashed into six bars this week.
Beni kilitledi oyun kilitledi. Ne yap?
I'm not crashing, Rambly. I'm barnstorming.
Maket
<laughs> What's barnstorming?
ne yaptıklarını İstemiyorum bunu.
It's crashing with style. It barely hurts at all.
İstemiyorum.
Say, those young adventurers you've got along with you look like great pilots.
Uçamıyorum. Bir şey de yapamıyorum.
Why not try your hand at flying in my ride?
Zıplayamıyorum bile. Aha, ben sizi dinlemeyeceğim.
Rooftop Races.
Bıdı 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 bıdı.
Admission included with your critter cup.
Evet, dinlemiyorum. F F. Bu ne?
Aa, bu ne? Aa, ne oldu hakkında fikriniz var mı?
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Öf, sizi dinlemeyeceğim iki saattir. Şöyle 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 şöyle.
Hi, Rambly.
Why the long face and body?
Böyle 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 öyle öyle konuşuyorsunuz ha.
You've known me for one hundred years, Rambly. I'm always long because I'm always longing for a new seashell for my collection.
Geç oğlum, ben seni mi dinleyeceğim iki saattir? Lan on üç dakika oldu resmen video.
Oh, Finley, you should come out of your shell.
Kısıtlı süren bitiyor. Daha neden bu oyun kırk dakikada bitiyor?
My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea.
Benim ise maksimum size verebilmem için gereken saniye ne kadar? on üç dakika. Ve hala daha korku oyunumuz başlamadı.
It's as blue as me.
Sadece küçük küçük korkunç sahneler var.
Ah, I hope you'll visit. I'm so lonely.
Neden?
Oceanic Odyssey currently closed for repairs.
Neden? Neden? Neyse, bunu da şeyini oluşturuyorum. Geç artık, istemiyoruz. İstemiyoruz. İnekten daha iyi. Bozuldu. Çıkıyorum lan. Running, running, running bir şeyler. Kan. Var mı ya? Burada bir tane bulabilirim. Bir tane daha. Buradaymış. Peluş oyuncak var mı? Peluş, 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 peluş. Peluş yok. Bunu buraya, bunu buraya. Speedrun abi. Biz speedruncıyız. Burada var mı bir şey? Yok. Açıl kapı, açıl kapı, açıl kapı. Açıl lan. Lan ada işimin korkutucu kısmı bile başlamadı. Ben istediğimde kırk dakikalık oluyordu videoları ve korkunç kısımları vardı. Ve daha oraya bile erişemeden video bitecek ha.
Hey there, Lloyd.
Do not shame me with that.
Great act, Lloyd.
Of course it was! I'm the real star.
Bu arada küfür ettiğim yerleri sansürle keserim. Ay sansür diyorum ya, keserim. Ay biliyorum. Daha korkunç kısımları bile daha başlamamış.
So, what do you think? Pretty fun, right?
Ben izlediğimde bayağı korkunç kısımları var.
Now you know all about my friends and Lloyd.
Ya da yoktu çünkü yoktu, bayağı da korkunç bir oyun değil de.
So, where do you want to go?
Şu küfür ettiğim sahneleri kesmek istiyorum lütfen. Lütfen. Ne yapacağım şimdi? Nereye gideceğim? Görev ne? Bir de bir görev var oyun. Aa, buraya gitmem lazım.
Hey, buddy, come over here. This here's an information kiosk. If there's anything around the park you want to ask me about, just stop by here and I'll ramble on about it.
Lan. Okuma şeyim vardı onun için oyuncak. Ne? Anla Rambly Plush Rambly.
Oh, oh, I got this. I know the commercial by heart.
Wow, it's the unlimited edition Rambley the Raccoon Raction figure. Push him down and he jumps. Push him up and he doesn't. Only nineteen ninety-nine at your favorite toy store.
Arkamdan bir şey geldi. Ben işler.
Congratulations! You found me!
Görüşürüz.
Don't I look adorable?
Bunu yapmak için duruyordum. Te- tebrikler, beni bulmayı başardın. Hadi hadi hadi.
Well, look at that! You're at Jetstream Junction! Oops!
Ya gidip şimdi bize anahtarı al, anahtarı al.
Looks like Jetstream Junction's being tuned up. Last I checked, there's a security office in the back of the theater.
Görev yap. Objektifimiz Lloyd'un mekanından şeyi al diyor da arkadaşlar. Asıl daha şimdi korkunç yerler başlıyor ve benim video zamanı bitti. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Çok seviyorum. Like atıp abone olun.